Hiç gemileri yakmak deyimini duydunuz mu? İlla ki duymuşsunuzdur. İyi de bu söz nereden geliyor? Onu hiç düşündünüz mü? Bir bakalım. Gemileri yakmak sözünü geriye dönmesi imkansız bir davranışta bulunmak anlamında kullanırız günümüzde. Tarihi açıdan bakarsak, ünlü Emevi komutanı Tarık bin Ziyad, komutasındaki binlerce kişiden oluşan ordusuyla birlikte Cebeli Tarık Boğazı'ndan gemilerle İspanya'ya geçiyor. Tarık bin Ziyad ve askerleri karaya ayak bastıklarında İspanya kralının 100.000 kişilik bir ordu hazırladığı ve saldırıya geçeceği dedikodusu ordu içinde yayılmaya başlıyor. Tarık bin Ziyad askerlerinin endişe ve korku duymaya başladığını fark ediyor. Tahmin edersiniz ki bir komutan için özellikle savaşta en kötü şeylerden birisi ordusunun korkmasıdır. Bütün askerlerin yüksekçe bir tepeye çıkmasını emrediyor ünlü komutan ve sahilde bıraktığı birkaç askere ise gemilerin yakılmasını söylüyor. Gemilerin yakılması emredilen askerler bu emre şaşırıp kalıyorlar tabi ama emir büyük yerden olunca mecbur kalarak geldikleri gemileri ateşe veriyorlar. Tarık bin Ziyad'ın şaşkınlık içinde bulunan askerleriyle birlikte bulunduğu tepeden gemilerin alev alev yanışını izlediği ve bu durum karşısında ne yapacaklarını şaşıran askerlere dönüp tarihe iz bırakan şu konuşmayı yaptığı rivayet edilir. Gördüğünüz gibi artık geriye dönüşümüzün bir yolu yok. Gemileri yaktık. Ya gelen İspanya ordusuyla savaşıp ilerleriz ya da ölürüz. Ona göre savaşın. Savaşmaktan başka çaresi kalmayan askerler İspanya kralının ordusuyla çarpışıp galip gelirler. Böylece Endülüs Emevi Devleti'nin temelleri atılmış olur.